Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Merhabalar dostlar. Yayınımıza Bismillah dedik, başladık Allah'ın izniyle. İlk önce şunu söyleyeyim. Beni bir evinizin ferdi gibi, bir kardeşiniz, bir abiniz, bir yeğeniniz, bir evladınız gibi görün. Yıllardan beri biriktirdiğim ve hala biriktirmeye çalıştığım ilmin sonu yoktur. Bütün bilgilerimi dostlarıma aktarmak. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Eşinize, dostunuza, akrabalarınıza söylerseniz kanalımıza abone olsunlar. 1000 aboneye geçtikten sonra inşallah canlı yayın açacağız. Sizlerden sorular da alacağım. Öyle bir sohbetler olacak ki inanın başka hiçbir yerde ve başka hiçbir kanalda bulamayacağınız sohbetler bu kardeşinizde. Biiznillahü Teala. Evet, başlayalım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke seyyiden evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kısa kısa videolar atacağım inşallah. Yarın bu videolar uzayabilir. Canlı olursa birer saatlik videolar çekeceğim inşallah. Dua edin. Destek olun Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü ilk videomuzun mevzu Allahu Teala hiçbir şey yaratmadan önce neredeydi? Ve ne vardı ondan önce? Allah niye yarattı mahlukatı? Bunlardan biraz bahsedeceğim size. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala Hazretleri hiçbir şey yokken, şu anda bizim belki aklımız, hafsalamız almayabilir. Çünkü biz hiçliği bilemiyoruz. Hiç ne demek bilemiyoruz. Değil mi? Evet. Allahu Teala Hazretleri hiçbir şey yaratmadan önce sadece kendi zatı vardı. Ve aslında Besmele'de bir sır vardır. Orada diyor ki Bismillahirrahmanirrahim derken başında bir ismi Allah, B benlik yani zatı temsil eder. Bir ismi Allah yani benim ismim Allah diyor. İlk Allahu Teala ilk yarattığı zaman kaleme bir emir verdi. Dedi ki yaz. Neyi yazayım ya Rabbi? Dedi ki Besmele'yi yaz.
Ve kalem Besmele'yi 700 yılda yazdı. Oranın saatiyle 700 yılda. Bismillahirrahmanirrahim 700 yılda yazıldı. Evet arkadaşlar. Peki kalemden önce, hiçbir şey yaratılmadan önce ne vardı? Allahu Teala'nın kendi zatı vardı. Zatullah vardı. Dedi ki bir ismi Allah, benim ismim Allah dedi. Ve kendinden bir nur aldı Allahu Teala Hazretleri. Ve o nur Allahu Teala'yı zikretmeye, hamd etmeye başladı. Ve bu milyonlarca sene sürdü oranın saatiyle. Ve Allahu Teala hamd eden, yani Muhammed, göklerdeki ismi Ahmet. Ahmet'in M harfini kaldırın, Ahad. M'yi koyarsanız Ahmet, yani birden gelen M içine koyulduğu Ahad'in o M'den de Muhammed'i yarattı Allahu Teala. Yani aleyhissalatu vesselam Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yaratmış oldu. İlk aldığı nur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin nuruydu. Ve bu milyonlarca yıl böyle kaldı. Ve Allahu Teala o nuru dörde böldü. Ve kalemi yarattı. Sonra levh-i mahfuzu yarattı. Yani yaratmaya başladığından kıyamete ve sonsuza kadar gelecek her şey o levhada. Mahfuz asılı demek. Asılı levhada yazılı olan levh-i mahfuzu yarattı. Sonra arşı yarattı Allahu Teala. Sonra arşı suyun üstünde yarattı. Hadisi şerif var. Araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Allahu Teala arşı yarattı. Bir hadiste buyuruyor ki Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem arşı suyun üstündeydi diyor. Evet. Sonra tekrar o son kalan dördüncü nuru tekrar dörde böldü. Ve bilip bilmediğimiz 18.000 alem, cinler, yerler, gökler, cennet, cehennem, 7 kat semava, 7 kat arz, neler biliyor ve bilmiyorsak bir 18.000 alemi her bir nuru dörde böle böle, sonda kalan nuru tekrar dörde böle böle Allahu Teala kainatı içindekileri yarattı. Ve sonra Allahu Teala Hazretleri insanları yaratmadan önce kaderlerini yarattı. Hani kaderlerimiz var ya yazılı. Kimin ne zaman doğacağı, ne zaman vefat edeceği, kaç yaşında öleceği, kaç yaşında evleneceği, kaç tane çocuğu olacağı, ne kadar zengin olacak, ne kadar sıkıntı çekecek, işte o kaderlerimizin içinde var. Bu kaderi de ilahi iradeye ve cüziyeye bıraktı.
Yani şöyle dedi Allahu Teala. İki yol veriyorum size. Bir kader üzere yarattım sizi ama şimdi hep halk tabirinde de kullanırız ya. Bıçak ekmek de keser, insan da keser. Çok basit. Telefonu, interneti eğer düzgün kullanırsan hayra da kullanırsın. Kötü kullanırsan şerre de kullanırsın. Burada iki tane yol var dedi Allah-u Teala. Sen sırat-ı müstakim, dosdoğru yol üzere hayra kullan kendini ve nefsini dedi ve bize peygamberler yolladı. İlk peygamber Resulullah Efendimiz'dir. Diyor ki Adem yaratılmadan önce ben peygamberdim. Benim nurum yaratılmıştı. Evet. Sonra Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratacağı zaman Cebrail'e dedi ki ey Cebrail, git bana yeryüzünden bir avuç toprak getir. Cebrail Aleyhisselam 600 kanadı var. Her bir kanadında 1000 tane kanat var. Bir rivayette 600 bin kanadı olduğu söyleniyor Cebrail Aleyhisselam'ın. Cebrail Aleyhisselam yeryüzüne geldi. Esselamu Aleyküm. Allah'ın sana selamı var. Senden bir avuç toprak istiyor dedi. Ve yeryüzü dedi ki ey Cebrail, Allah'ın selamı, emri, buyruğu başım üzerine. Ancak ben o toprağı veremem. Neden? Yarın öbür gün benden yaratılacak olan insan oğlu benim üzerimde günahlar işleyecek, fitne fesat çıkaracak ve kan dökecek dedi. Toprak bunu nereden biliyordu? Oraya da geleceğim. Ve Cebrail Aleyhisselam gitti arşın altına, Ya Rabbi, durum böyle böyle sana malumdur. Dedi ki Mikail'e sen git. Aynı cevabı aldı yeryüzünden. İsrafil'e, İsrafil de arşı taşıyan dört melekten biridir. Bunu da burada belirtelim. En son Azrail'e geldi. Azrail diye hiçbir ayette ve hadiste geçmez arkadaşlar. Melekül Mevt diye geçer. Yani ölüm meleği diye. Bu Melekül Mevt Azrail Aleyhisselam yeryüzüne geldi. Esselamu Aleyküm ey yeryüzü, ey toprak. Allah'ın selamı var, senden bir karış toprak alacağım dedi. Ve toprağı aldı ve Allahu Teala'nın huzuruna götürdü. Sonra bir hadisini anlatıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki Azrail öyle bir hışımla elini soktu ki yeryüzüne toprağı almak için damarlarım çatladı diyor yeryüzü toprak. Dağlar taşlar meydana geldi diyor. O hışımla. Ve Azrail aleyhisselam götürünce toprağı Allah'ın huzuruna, ey melekül mevt, ey Azrail, bunların yaratılmasında, insanoğlunun yaratılmasındaki toprağa ilk hamuru sen getirdin, bunların canlarını da sen alacaksın. Aman ya Rabbi, ben Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, onun bunun canını alırken onlar bana beddua etmez mi? Yok Azrail. Ben öyle bir vesilelerle alacağım ki onların canlarını. Ben öyle bir vesilelerle alacağım ki onların canlarını. Sen akıllarına bile gelmeyeceksin dedi. Ve Allahu Teala o gelen topraktan, 7 bölgeden gelen bir toprak var. Onu karıştırdı, hamur etti. 40 arşın boyuna, yani 52 metreden bir şekil yaptı. Ve melekler bunu seyrediyor. Yani insanın kanı çekilmiş, vefat etmiş insan gördünüz mü hiç? Kanı çekilmiş insan böyle dümdüz yatar değil mi? Öyle cansız, kansız bir şey yaptı Allah-u Teala. Sonra o toprağı pişirdi. Sonra Allahu Teala Hazretleri suretini yaptı Adem Aleyhisselam'ın, ilk insanın. Ve Allahu Teala kendi ruhundan üfledi Adem'e. Ve o ruh burnundan girdi. Daha girer girmez aynı bizim gibi böyle kanlı, canlı bir şey oldu. Ve Cebrail dedi ki, Ya Rabbi sen yine kan dökücü bir kavim mi yaratıyorsun? Resulullah Efendimiz anlatıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cebrail nereden biliyordu? Onlar diyor canlardan biliyordu. Canlar kim arkadaşlar? Oraya da geleceğim. Cinlerin atası. Yani cinlerden önce yaratılmış, sonra Allahu Teala Hazretleri tarafından helak edilmiş bir kavim. Can taifesi. Dedi ki bu benim sırrımdır ey Cebrail. Buna sizin aklınız ermez. Cebrail dedi ki ben imtihan edeceğim bu yaratılmışı. Daha ruh Adem Aleyhisselam'ın burnundan girince, kana cana geçince aksırdı Adem Aleyhisselam. Hapşı dedi ve elhamdülillahi rabbil alemin dedi ilk sözü. Hamdolsun alemlerin Rabbine dedi. Ve Cebrail Aleyhisselam imtihan edecek ya. Dedi ki yerhamuk Allah ya Adem.
Hapşırdığımız zaman deriz yani hadislerde geçiyor. Allah rahmet buyursun sana. Çünkü hapşırma anında hap dediğimiz anda kalp durur. Bu bilimsel tıbben de böyledir. Şu dedikten sonra tekrar çalışmaya başlar. Hani tekrar o canı bize, o nefesi bize veren ve kalbimizin atmasını sağlayan Allahu Teala Hazretlerine hamdolsun derken hamd ederiz. Kim ki o hapşırı ve hamdı duydu, ona yerhamuk Allah, bayanlara da yerhamki Allah demek şarttır. Kim ki demezse diyor Hazreti Ali Efendimiz, hadis Resulullah Efendimiz'den aktarıyor sallallahu aleyhi ve sellem'den. Diyor ki kıyamette mahşer günü ondan hakkını alır. Yerhamuk Allah Adem deyince Adem Aleyhisselam dedi ki beni imtihan ediyorsun ha Cebrail. Döndü Cebrail'e dedi ki ey Cebrail yehdina ve yehdikumullah. Cebrail dedi ki pes ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, estağfurullah ya Rabbi, aman ya Rabbi dedi. Ve Adem Aleyhisselam'a ruh üflendiği zaman Allahu Teala Hazretleri diyor ki ezelin ve ebedin ilmini yükledim ona komple. Kıyamete kadar ne gelecekse bütün eşyanın ismini, yani şimdi bilgisayarlarda bir kodlama vardır arkadaşlar. Yazılım deriz. O yazılım aslında insanlardan çözmedir. Bakın seyrediyorsanız bazı programlarımızda seyredenleriniz vardır. Birçok şeyi insandan ve hayvandan esinlenerek, uçaktan tutun da işte birçok şeyi ve o yazılım komple Adem Aleyhisselam'a yüklendi. Şimdi hani bir benzetme yapmışlardı bir filmde. Matrix filmi seyredenleriniz vardır. Hani telefon açıyor, diyor ya işte helikopter kullanmayı yükle bana. Tık oradan bilgisayardan yükleniyor, hemen tık helikopter kullanıyor falan. Bizim kıyamete kadar gelecek bütün ilimler bizde kodlu. Biz Allah'ın en son teknolojide yarattığı çok donanımlı bir yazılımız. Bu yazılımlar içimizde var. DNA'yı hala çözemiyorlar arkadaşlar. DNA'yı. Dikkat edin. İnsanoğlunun gözü. Bir ara tıp diyordu ki göz görüyor. Ondan sonra yok dedi, arkadaki ters çeviriyor. O bir ki siyah beyaz görüyor. O bir ki diyordu ki beyin görüyor. Ha. Eğer sizin gözünüz ve beyniniz görseydi, eğer sizin gözünüz ve beyniniz görseydi, uykudayken sizi aniden kaldırsak, nerede yattığınızı bile bilemeyen insan, rüya görüyorsun rüya. Gözünle mi görüyorsun, beyninle mi görüyorsun o rüyayı? Hayır arkadaşlar. Gören ruhtur, ruh.
Ruh görür, ruh koklar, ruh tat alır. Neden mi? Şimdi bakın ben canlı bir insanım değil mi? Etim, kemiğim var. Size bir şeyler anlatıyorum. Anlattığımı duyuyorum. Hissediyorum. Ağzımdan çıkan kelimenin gerçek mi, değil mi, yalan mı, kötü mü, hayır mı, şer mi olduğunu biliyorum. Bunu bana yaptıran ne gözüm, ne beynim, ne bedenim, hiçbir şeyim değil. Benim ruhum, bana üflenen ruh. Neden mi? Şu anda size sohbet ederken düşünün ki vefat ettim. Vefat eden kişi size konuşabilir mi? Yok. Duyabilir mi? Yok. Hareket edebilir mi? Yok. Peki ne değişti de ben aynıyım? Sizin gördüğünüz ben aynı. Vefat ettim. Neden bende bir şey? İşte beni ben yapan o bizim ruhumuz. Yani bizi biz yapan Allahu Teala'nın bize kendinden üflediği ruh. Seni sen yapan Allah'ın sana üflediği ruhtur. Bütün her şey onun içinde. O da bu bedenin içinde. Beden de ruhun içinde aslında. Arada sırlar var. İlerleyen zamanlarda bu sohbetlerimizi daha da güzelleştireceğiz. Çok güzel sohbetlerimiz olacak. Hiçbir yerde bulamayacağınız, hiçbir yerde, bakın iddia ediyorum. Çok büyük alimlerin, çok büyük evliyaların, velilerin, çok büyük hadis alimlerinin ve tefsirlerini okumanız lazım ki o da her yerde bulunacak kelimeler ve sözler değil. Çok güzel sohbetler olacak. Sizden ricam abone olup zilleri açmak, videolarımızı beğenmek ve altlara yorum yazmak ve bütün eş ve dostlarınıza bizi tanıtmak ve kanalımıza abone olmak için desteklemek. Bugünlük bu kadar. İlk sohbetimiz inşallah beğenmişsinizdir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerim.